Merhaba, izleyeceğiniz bu savaş senaryosunda müttefikler ve nükleersiz savaş senaryosunda Suriye ve Türkiye'yi savaş senaryosu olarak savaştıracağım. İlk olarak savaş sebebini bulursak <coughs> Suriye Türkiye'ye saldırmasıdır ve toprak alımlarına başlamasıdır. Antakya, Osmaniye, Kilis, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin, Şırnak, Siirt, Batman'a kadar gelmiştir. Türkiye de aynı şekilde hem kendi topraklarını hem de Suriye'nin topraklarını almıştır ve Misak-ı Milli sınırını oluşturmuştur. Ve bunu gören Irak'ta savaşa girmiştir. O Suriye'nin yanında olduğunu açıklamıştır. Ve Suriye'de Türkiye'ye saldırmıştır. Şırnak, Hakkari, Van, Siirt, Batman, Bitlis, Diyarbakır'a kadar saldırmıştır. Türkiye de aynı şekilde hem kendi topraklarını hem de Irak ve Suriye'nin yarısını almıştır ve sınırlar böyledir. Bunu göre Suriye ve Irak savaştan çekilmek zorunda kalmıştır ve savaş burada bitmiştir. Biraz kısa oldu arkadaşlar ama özür. Ve savaşı kazanan da Türkiye'dir. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlası için abone olmayı unutmayın.